Bunun üstesinden gelebilirsek biraz önceki cümlelerinizin içerisinden biz bununla ileride nezle, grip gibi yaşamaya alışıp yine o en başta sorduğum gündelik hayatımıza ya da gündelik alışkanlıklarımıza aşağı yukarı benzer şekilde devam edebiliriz gibi bir tablo söyleyebiliyor muyuz?
Bu tabii zaman alacaktır. Bunun bir e, psikolojik ve sosyal travması olacağı kesin. Yani bizim kendi hayatlarımızda bile e, şu anda e, e, ben bile mesela bazen işte şunu yapın, işte paketleri yıkayın falan gibi bir takım şeyler dolaşınca acaba böyle mi yapmak lazım diye aklıma geliyor. Biraz düşününce e, daha mantıklı bir çözüm bulabiliyorum. Fakat ben ben genelde çok iyimser tarafından bakan bir insanım e, her şeye. E, ve buna da o şekilde bakmak istiyorum. Ben yani insanların böyle müthiş bir paranoyayla artık birbirlerine yaklaşmayacakları, böyle çok steril bir yaşam arzu edecekleri bir dünyaya döneceğimizi düşünmüyorum. Çünkü bu yani çözümü mümkün olan bir problem. Sadece ki geldiği travmanın kısa vadedeki ağırlığı tabii ki bu şey, bu tür öngörülerin ortaya çıkmasına sebep oluyor. Ben yani sosyal ilişkiler açısından, toplumun işleyişi açısından hatta daha sağlıklı bir şekilde bile geri dönme olasılıklarının mümkün olacağını düşünüyorum.